Yeni bir videodan hepinize tekrar selamlar arkadaşlar. Bugün Kastamonu'nun Tosya ilçesiyle Çorum'un Osmancık ilçesi arasında bir yerdeyim. Burada bol bol pirinç tarlası var. Çeltek tarlası gördüğünüz gibi. Bunları belki çekerim diye geldim. Ve yol kenarında bayağıdır da yürüyorum arkadaşlar. Hava çok çok sıcaktı. Hiçbir tane bile bulut yoktu. Şimdi ise kapattı, hatta inceden atıştırıyor böyle. Ve yürürken karşıda şöyle göstereyim. Böyle hiçbir canlılık belirtisi göstermeyen bir fabrika binası arkadaşlar. Sanırım terk edilmiş. Kimse görünmüyor etrafında. Bu yolla birlikte çok çok güzel görünüyor. Eğer yağmur birazcık yağar, bu otları yolu ıslatırsa, sonrasında da bir ışık çıkarsa çok güzel bir fotoğraf olur diye düşünüyorum. Tam da manzara fotoğrafçısının doğası gibi oldu. Bir sürü etmen var. Ve sağda solda gördüğünüz gibi böyle yansıma çekebileceğimiz suyla dolu pirinç tarlaları var. Bunlardan bazılarında su var, bazılarında yok. Sanırım sırayla suluyorlar. Tam mantığını bilmiyorum. Ama hemen şurada sol tarafta da arkadaşlar bir dere var. Hatta ırmak gibi bayağı da güçlü bir ses geliyor oradan. Belki bir yüksekten bir akıntı da olabilir. Oraya da bakacağım. Şimdilik böyle birazcık dolaşacağız arkadaşlar. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar böyle yürürken hemen fabrikanın arkasındaki tepede parlayan bulutu görüyorsunuz. Eğer o bacanın hizasına gelirse o şekilde de çekebilirim. Sanki duman oradan çıkıyormuş gibi görünebilir. Şimdi aklıma geldi gezerken. Aklımızda bulunsun. Şimdi yağmur bayağı bir bastırdı arkadaşlar. Ben de böyle fabrikanın üstü kapalı tente gibi bir yeri var. Onun altına sığındım. Biraz önce de tarlaların sahibiyle tanıştım. Kontrol için gelmiş. Sordum ona niçin bazılarında su var bazılarında yok diye. Ekim yapıldıktan sonra arkadaşlar ilk bir hafta sonrasında suyu kesiyorlarmış ki pirinç yukarıya doğru suyu geçmeye çalışmasın da kökünü güçlendirsin, gücünü köke versin diye. Sonrasında tekrar sulamaya başlıyorlarmış. O yüzden şu an ekim sırasına göre bazılarında su var, bazılarında yok. Bir hafta sonra gelirseniz hepsinde su olacak dedi. Daha iyi çekersiniz dedi ama tabii öyle bir durum yok. Ben bugün karşıma ne çıkarsa onu değerlendirmeye çalışacağım. Şimdilik burada bekliyorum arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi yani yıkık dökük bir yer. Bir gözümde buralarda acaba buradan bir şey çıkar mı diye. Çünkü bulut bayağı bir kapattı arkadaşlar. Bir süre buradayız gibi görünüyor. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar yağmur durdu şimdi. Ben de tekrar çıktım, bakıyorum şöyle. Az önce size dere var dediğim, hatta nehir var dediğim yer Kızılırmak'mış arkadaşlar. Çok da güzel bir görüntüsü var. Tesadüfen bulduğumuz yere bakın. Harika görünüyor.
Suyun kenarına inecek yer arıyorum arkadaşlar ama burası değil. Yani biraz daha karşıdan görmek lazım, ileriden inmek lazım. Ama arkamızı döndüğümüzde de burada fabrikanın görüntüsü çok çok güzel. O yıkık dökük kısım görünmüyor burada. Keşke bu tarlada su olsaydı. Yani çok daha güzel olurdu. Yani yere yaklaştırarak biraz daha fazla yansıma alabiliyorum ama şuradaki bu toprak kısım bu sefer fabrikayı kapatıyor. Bu kez de öyle alamıyorum. Gördüğünüz gibi. Sadece çok sığ bir yerden görebiliyoruz. Yine de bir tane çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde kalsın bir tane. Çünkü az da olsa bacası yansıyor. Fena da görünmüyor. Arkadaşlar yukarıda ilerledim şimdi biraz daha. Ve tam karşıdan bu şekilde görünüyor. Fena değil ama daha iyi olabilirdi tabii ki. Birazcık yaklaştırarak kapalı bir kompozisyon oluşturdum. Gökyüzünü hiç almadım. Sol alttan böyle diagonal şekilde merkeze geliyor. İlgi merkezimiz ve odak noktamız da tam ortada bulunuyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz haliyle çektim. Şimdi fabrikanın karşı tarafına geçtim, arka tarafına. Tarlaların arasında böyle sulama kanalları bulunuyor. İrili ufaklı. Ben de buradaki kanalı yönlendirme çizgisi olarak kullanarak böyle bir kompozisyon oluşturdum bu kez bu taraftan. Kameram burada. Bakalım sonuç nasıl olacak. Arkadaşlar işler iyice kontrolden çıktı. Yani çeltik tarlası çekeyim diye geldim ama bu fabrikayı 360 derece fotoğraflamış oldum. Videonun adı buna uygun bir şey olsun bari. Ama yani bu açıdan görünce dayanamadım açıkçası. Hoş görünüyor. Aslında şu pencereden çıkan bir tane boru var öne doğru. Yani onu diagonal almak daha güzel. Bu şekilde hiç belli olmuyor. Biraz daha sağa gidip oradan deneyeceğim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim açı bu. Biraz daha güzel görünüyor. Soldaki tuğla yapıdan da kurtulmuş olduk. Yeni tuğla diyeyim çünkü fabrika binası da tuğla zaten. Bu şekilde daha güzel bir kadraj oluştu. Çekiyorum bakalım.
Şimdi biraz daha ilerledim. Az önceki bulunduğum yerden. Gördüğünüz gibi burada suyla kaplı tarlalar var. Bayağı da sayısı fazla. Ama burada sıkıntı, yani ben ne kadar alçaktan bakarsam bu tarlalara, ne kadar yakından bakarsam o kadar yakın yerlere yansıtıyor. Yani karşıda gördüğünüz dağların en başından yukarısına kadar yansıtıyor. Ne kadar yüksekten bakarsam o kadar gökyüzünü yansıtıyor. Bunların parlak şekilde çıkabilmesi için de bayağı bir yukarıdan bakmamız lazım. Yani etrafta da çok bakılacak bir şey yok arkadaşlar. Böyle dağ tepe. Bunlara tırmanacak da vaktim yok. Çünkü arabayla gelmedim. O yüzden düşünüyorum şimdi neler yapabilirim diye. Farklı bir şey çekebilir miyim diyorum ama yani odak noktası da yok. Çalışan işçiler olsa, başka bir şey olsa bir şekilde onları kullanarak kompozisyon oluştururum. Ama onlar da yok. O yüzden şimdilik böyle düşünce aşamasında biraz daha ilerleyeyim. Belki karşıma başka bir şey çıkar. Evet arkadaşlar, yorucu bir günü bu şekilde tamamlamış olduk. Sizler de çeltik tarlası nasıl fotoğraflanamaz onu görmüş oldunuz, izlemiş oldunuz. Yani daha fazla planlama gerekiyormuş, biraz daha araştırma gerekiyormuş. Çünkü bir ay önce daha fazla tarlalarda su bulunuyormuş en azından. Şimdi yavaş yavaş çıkmaya da başladığı için o yansımalar da bölünüyor, kırılıyor. O yüzden çok gözümde canlandırdığım gibi şeyler çıkmadı. Tabii ki yine boş dönmedik, bir şeyler çektim ama giderkenki amacım çok çok farklıydı. Sağlık olsun diyelim. Başka videoda, başka bir yerde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.